Efendim Güçlü Kadınların bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Yanımda öyle bir mesleği tanıtacak olan biri var ki bize hep yeniden doğuş hikayelerine şahit oluyor. Ben de çok böyle enerji yükselten, mutluluk veren mesleklerden bir tanesi.
Kesinlikle. Evet.
Sevda Topal var. Kendisi hemşire. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğba Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. İyi ki de geldiniz.
Teşekkür ederim.
Şimdi siz doğuma hazırlık eğitmenisiniz aynı zamanda.
Evet.
Bu program çok keyifli geçecek. Niye biliyor musunuz? Şimdi doğuma hazırlık derken sevgili izleyiciler sadece hamilelik dönemi, işte hamilelik eğitimi, emzirme gibi konulardan bahsedeceğimizi düşünüyorsunuz. Ama bir de babalara ekleyeceğiz biz.
Evet.
<laughs> Bu konuya babaların katkısının ne kadar önemli olduğunu ekleyeceğiz.
Babalar olmazsa olmaz.
Şimdi öncelikle kendinizi tanıtır mısınız bize?
Ben hemşirelik bölümünden üniversiteden mezun olduktan sonra yüksek lisansımı bitirerek uzmanlığımı aldım. Ve yaklaşık 10 yılı aşkındır da kadın doğum alanında çalışıyorum. Bu alanda sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi evet sürekli bir varoluşa tanıklık etmek, bebeklerin doğum anında annelerin, babaların o duygularına, o enerjilerine orada olmak, onlara destek olmak uzmanlık gücümüzle gerçekten çok kıymetli ve beni yeniden yeniden çoğaltan, yenileyen, enerjimi yükselten bir alan.
Yani bir meslekten bu kadar güzel bahsedilir mi? Hem hobi olarak o zaman bir de üzerine para kazanarak yaptığınız bir iş diyelim değil mi?
Aslında öyle.
<laughs> Esasında mesleklerin böyle olması gerekiyor. Yani o mesleği yaparken, anlatırken gözleriniz parlıyor. Yani hem bu başarıyı getiriyor beraberinde hem de hayatınızı keyifli sürdürmenizi sağlıyor değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü mucizeye tanık oluyorsunuz. Yani tanık ola ola onu bir mucizelikten çıkarmıyor bu. Her defasında yeniden bir mucize değil mi?
Elbette. Aslında benim sosyal medyada varoluş hikayem de biraz bu anlamda yola çıkarak ismimi kurmuştum. Aslında toplumsal olarak doğumla ilgili bir ön yargımız var. Doğum genelde hani bağırılarak yapılan, korkulan, kaçılan, genelde zor olan bir şey gibi algılanıyor aslında. Ben tam tersine aslında gebeliğin bal gibi bir dönem olduğunu anne babalara ve topluma kanıtlamak için bu yolla ismini koydum.
Çok güzel, çok güzel.
Ve gerçekten de gebelik dönemi bir kadının böyle çiçeklendiği, tazelendiği, yenilendiği,
Yenilendiği, sanki bebeği doğururken kendini de yeniden doğurduğu bir dönem değil mi?
kesinlikle, kesinlikle öyle ve biz buna tüm doğumlarda tekrar ve tekrar şahit oluyoruz.
Ve doğumlarda babalar işte neden kıymetli? Bir bebeğin zaten varoluşu bir kadınla bir erkek ya da bir aile oluşları bu şekilde oluyor. Bu nedenle de çiftlerin de doğumda olmalarını istiyoruz.
Evet. Peki genelde bazen de duyuyorum hani anneler diyor ki yok istemiyorum onu yanımda diyen anneler var mı? Bir de çok isteyenlerin yanında. Hani beni o şekilde görmesin ya da yani kendini kötü hisseden bazı arkadaşlarımdan duydum ama bazıları da tam tersi hayır kesinlikle benim yanımda olsun elimi tutsun diyorlar.
Genel yanında olmalı diyor. İşte buradaki kıymetli olan şey de şu, gebelik döneminde doğuma hazırlık eğitimine katılmak. Doğuma hazırlık eğitiminde birebir özel eğitimlerimde çiftlere anlattığımda neden babanın doğumda olması gerektiğini bildiklerinde, anneye nasıl destek olmaları gerektiğini öğrendiklerinde aslında o kadar da hoşlarına giden bir şey ki ve bu sefer kimse reddetmiyor.
Değil mi?
Babalar tam da doğumun kalbinde oluyorlar. Ve o bebek doğduktan sonra anne babanın yaşadığı duygu, bir aile oluşları, o duygu bütün herkesi sarıyor, çoğaltıyor, enerjisini yükseltiyor aslında.
Öyle mi? Aa, ne kadar güzel anlatıyorsunuz değil mi? <laughs> Benim de çok dinlerken böyle enerjim yükseldi. O bebeğin ilk nefesinde sadece annesinin yanında değil, hem annesi hem babasının yanında bir aile olarak o nefesi alıyor olabilmesi ne kadar güzel şeyler değil mi?
Hem de babası.
Bunlar çok kıymetli ana tanıklık ediyorsunuz.
Çok, çok kıymetli.
Peki biraz şeylerden bahsedelim. Bu doğuma hazırlık eğitimlerinin içeriği nedir?
Doğuma hazırlık eğitimlerinde içerik olarak doğumda nefes nasıl alacağız? Doğum dalgaları nasıl başlayacak? Hangi durumlarda hastaneye gelelim? Doğumun başladığını nasıl anlayacağız evde? Doğumda aktif pozisyonlar nelerdir? Bebeğimiz doğduktan sonra onun ilk ihtiyacı nedir? Hani ten tene temas nedir?
Evet.
Bunların hepsini öğrenmiş ve deneyimlemiş oluyorlar özel eğitimde.
Belki doğum çantaları hazırlanıyor önceden.
Doğum çantalarını hazırlıyoruz. Doğumda neler lazım? Örneğin bebeklerinin bir ultrason fotoğrafı olabilir, aromaterapik yağlar olabilir. Doğumda aslında anneye ne destek olacak?
Aa, ne güzel.
Rahatlatıcı müzikler.
Hı hı.
Bu eğitimde yine meditasyonlar yapıyoruz. Annelerin ve babaların farkındalıklarını artırıyoruz.
Çok güzel.
Doğumda aslında bize tam da gerekli olan sessizlik, sakinlik, uzman bir dula desteği. Biz onlara doğumda neler yapıyoruz, nasıl destek oluyoruz, nasıl masaj yapıyoruz.
Harika. Aslında
Aslında doğumda kıymetli olan en çok da bu. Size kim destek olacak?
muhteşem. Bebek doğmadan aslında annesini babasını tanıyor değil mi?
Kesinlikle.
Bu eğitimlerde bence en önemli şey bu.
Seslerini biliyor.
Yani annesinin babasının sesini tanıyor, onlarla belki ten temasına giriyor belki anne karnında da bebek. Hakikaten çok eğlenceli. Peki bu tip eğitimlerde böyle sizin dikkatinizi çeken, hiç istemeye istemeye bu eğitime gelip de daha sonradan çok neşeyle devam eden babalar oldu mu?
Elbette, elbette. Babalar, genelde anneler ikna ediyor eşlerini, gebeler.
Evet.
Sonra babalar, evet.
Çünkü Türk toplumunda bu çok yoktu biliyorsunuz değil mi?
Ama artık gerçekten farkındalık çok artıyor ve ben çok mutluyum bu anlamda. Ne gerek var gibi aslında bir geliyorlar. Sonra eğitim bittiği zaman babalar daha çok teşekkür ediyor bana. İyi ki almışız.
Aynı zamanda doğum hazırlık eğitimi dışında bir de bebekli yaşam hazırlık eğitimi yapıyoruz. Doğum öncesinde babalar bebeklerin gazı nasıl çıkacak, altı nasıl değişecek, kıyafet nasıl giydirilecek, burun bakımı nasıl olsun, ağız bakımı nasıl olsun.
Babalar da öğreniyor mu bunları? O zaman sonrasında hiç kaçamak yapamazlar.
Babalar da hepsini öğreniyor.
Altta değiştirecekler, burun da temizleyecekler.
Tabii, kesinlikle ve çok da hoşlarına gidiyor aslında.
<laughs> Çok güzel.
Yani daha doğum olmadan bebeklerine bir hazırlık yapmış oluyorlar ve doğumda da aslında hem anneyi hem babayı bu durum hem çok rahatlatıyor hem kendilerini daha güvende hissediyorlar. Hatta babalar hep diyor, Sevda Hemşire bakın gayet iyi yapabiliyorum değil mi diye.
Çok güzel. Ona istiyorlar değil mi yapabildiklerine dair?
Tabii, tabii. Aslında onlar da bebek bakımında var olmak, yer almak istiyorlar. Biz biraz toplum olarak aslında birazcık dışarıda bırakıyoruz babaları.
Aslında bazen babalar hani kızıyoruz ya, her şey annenin yük üzerinde, omuzlarında, işte acıyı da o çekiyor, zorluğu da o çekiyor.
Evet.
Aslında en başına gittiğiniz zaman toplum babaları almamış bu algoritmanın içine.
Kesinlikle. Kesinlikle Tuba Hanım.
Değil mi?
Aynen. Biraz da aslında bizim amacımız, bizim misyonumuz bu yanlış ve hatalı algıları düzeltmek toplumda.
Çok güzel.
Şu ana kadar benim tanıştığım tüm anne babalarda gerçekten süreçler çok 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 pozitifti. Ve doğum sonu dönemde de gerçekten çok rahatlardı bu dönemde.
Harika. Harika. O halde hep normal doğumu öneriyorsunuz değil mi?
Eğer her şey yolundaysa anne ve bebek için kadın doğum doktorlarımız da biz de tabii ki doğal doğum öneriyoruz.
Hı hı.
Ama elbette sezaryanda doktoruyla beraber ailede karar vererek anne ve bebek sağlığı için uygunsa elbette o da oluyor.
Evet, olduğu dönemlerde oluyor. Anladım. Sizin kendi çocuklarınız var mı?
Bekarım ben. Benim yok.
Bekar mısınız? Aa, hep güzel şeylere şahit olun olun.
Zaten evet.
<laughs> Ama aynısını kendimle yaşayacağım diye söz veriyorsunuz.
Aslında bana hep şey diyorlar, hani siz çok rahat edersiniz doğumunuzda, bebek bakımında filan ama aslında birazcık da öyle değil, biliyor musunuz?
Değil mi?
Çünkü anne olduğunuzda bakmak durumunda kaldığınız bir bebeğiniz var, ona bağlandınız. Aslında doğum yapmakta, anne olmak da zor bir süreç. Evet, çok güzel ama destek gereken bir süreç, destek almamız gereken bir süreç.
O kadar inanıyorum ki size.
O yüzden ben de doğum yapsam ben de destek alacağım, emin olun.
Bence o desteklerin en büyüğü psikolojik destek.
Kesinlikle.
Hamilelerin yanında olacak olan kişilere seslenelim buradan.
Evet.
Elbette birinci aşamada babalar, sonra aile büyükleri, anneanneler, babaanneler, arkadaşlar, dostlar.
Anneanneler, babaanneler.
Gerçekten bir hormonlar değişiyor.
Kesinlikle.
İki, ya bir insan ciddi manada fiziğini kaybediyor. Yani olabilecek bir fizikten daha farklı bir fiziğe bürünüyorsunuz aylar içerisinde. Bu da aslında hani güzelliklerin yanında bir de bir travma daha getirebiliyor insana.
Elbette.
Onun dışında psikolojik olarak da desteğe en çok ihtiyacı olan dönem bence annenin yeni doğum yaptığı dönem.
Kesinlikle lohusalık dönemi.
Bir, hamilelikten zaten zor bir dönemden çıkmış ve uykusuz belki de geçireceği günler olacak. Her yeni doğan bebek mışıl mışıl uyumuyor.
Kesinlikle olacak. Elbette.
Ya bu psikolojik desteğe ben çok inanıyorum. O sıkı sıkı babaların, annelerin elinden tutmaları, onlara fiziki anlamda da destek olmaları çok kıymetli.
Çok.
Çok kıymetli. Size çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Güçlü Kadınlar devam ediyor.
Yeni konuğumuzla devam ediyoruz. Hiçbir kadın yoktur ki bu konuya ilgi duymasın. İddialı mı oldu?
Yok, çok gerçekçi oldu.
<laughs> Gerçekçi değil mi? Yanımda Özlem Altıkardeş var. Kendisi make-up sanatçısı. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Tuğba Hanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Şimdi gerçekten bir makyaj sanatçısı olduğu belli oluyor. Bilmiyorum ne kadar çıkar ekrandan ama o göz makyajı, işte hafif bir yüz makyajı o kadar böyle parlıyor ki yüzünüz. Bütün bu incelikleri ben ekran başındaki seyircilere aktarmak istiyorum. Ne yaptınız kendinize? <laughs> Ama öncesinde sizi bir tanıyalım. Makyaj koçluğunu öncelikle bir anlatır mısınız bize?
Makyaj koçluğu şu an Türkiye'de olan ama çok fazla kadının haberdar olmadığı için de tercih etmediği bir danışmanlık şekli. Aslında çok fazla kadına ulaştırılsa, anlatılsa kadınlar bunu tercih etmekten çok büyük keyif duyacaktır. Makyaj koçluğu tek başına makyaj çantasını oluşturamayan, çok fazla yeterli bilgisi olmayan kadınlara verdiğimiz bir danışmanlık hizmeti. Kadınlarla nasıl bir gün geçiriyorum onu anlatarak ben aslında bilgi vermek istiyorum.
Tamam, çok güzel.
Danışanım bana geldiğinde ben hem günlük hayatta kullanabileceğim hem de gece makyajında kullanabileceğim bir makyaj çantamın olmasını istiyorum der.
Çok güzel.
Öncelikle danışanımı tanımaya çalışırım. Nasıl bir işle uğraşıyor, ne tarz kıyafetler giyer, gece hayatı çok aktif midir, ya da sadece ev hanımı olabilir, anne olabilir, hiç fark etmez.
Bakın bu benim çok dikkatimi çekti. Yani makyaj çantası oluştururken bir danışanına, danışanının hayatını öğrenmeye çalışıyor ki ona göre bir makyaj yapılsın.
Aynen.
Çok kıymetli aslında. Hiç gece dışarı çıkmayan bir insana da gece makyajını öğretmeye gerek yok değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok güzel, evet.
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Gerçekten kişinin ihtiyacına uygun ürünlerden oluşan bir makyaj çantası hem onun bütçesine çok zarar vermiyor hem de çok severek, keyifle kullanıyor. Kendisinden bu bilgileri aldıktan sonra, kısaca danışanımı tanıdıktan sonra alışverişe geçmeden önce ona son bir soru soruyorum. Buna ne kadar bir bütçe ayırıyorsunuz?
Tabii çok önemli.
Evet.
Çünkü çok çeşit var değil mi? Hem marka olarak.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü ben kendi kafama göre bir alışveriş yaparsam belki onun bütçesine zarar vereceğim ve o bu alışverişten çok mutsuz ayrılacak. Dolayısıyla danışanımın her şey kendi kontrolü altında olması ona alışverişten keyif almasını da sağlıyor. Bütçeyi de öğrendikten sonra birlikte alışverişimize başlıyoruz.
Bence işin en keyifli kısmı.
Evet.
<laughs> Bütçe tamam. Hayat hikayeleri dinlenmiş.
Aynen.
İstekli bir şekilde bir danışan var ve bir makyaj koçluğu alacak. En önemli yer alışveriş. Alışverişte neye dikkat ediyorsunuz? Hadi danışanınız yanınıza geldi. Alışverişe başladınız. Nasıl yönlendiriyorsunuz?
Öncelikle her markadan harmanladığımız ürünler olması benim için çok değerli. Çünkü tek markanın her ürünü popüler ve iyi olmayabiliyor. Önemli olan nokta atışları yaparak farklı farklı markalardan, uygun fiyatlı olabilir, pahalı olabilir. Yani bu benim kendi danışanımın stiline göre belirlediğim bir harman oluyor. Ben cilt ürünlerine çok önem veriyorum. Onlara biraz daha bütçeyi fazla ayırıyorum.
Yani gerçekten bir kadının çok farklı yaşaması gereken bir deneyim bence.
Evet, kesinlikle öyle. Makyajı seven, kendine değer veren her kadının böyle bir danışmanlık almasını mutlaka tavsiye ediyorum.
Kendine değer veren bir kadın. Aslında çok güzel bir slogan olur sizin mesleğiniz için. Gerçekten bir insan kendine değer veriyor. Bir konuda da güzel görünmek adına bilgisi yoksa o anlamda özel koçluk alıyor. Bu çok gerçekten değişik bir meslek dalı. Peki gelin makyajıyla alakalı çalışmalarınız var mı?
Evet, gelin makyajıyla alakalı çok fazla çalışmam var. Gelin makyajları bir kadının en özel, hayatta hep şöyle düşünüyorlar zaten gelinler, hep bir kere yaşayacağım bir gün olarak düşünüyorlar. Dolayısıyla onlar için aslında hem heyecanlı, hem stresli, hem mutlu bir gün. Böyle bir güne böyle bir günde onlarla birlikte olmaktan ben de inanılmaz keyif alıyorum.
Bir insanın herhalde hayatında en güzel görünmek istediği günlerden en önemlisi değil.
Evet.
Evet, aslında kadınlar her gün güzel görünmek ister. Yani doğamız gereği böyleyiz. Biz böyle yaratılmışız. Yani hani bir kadın uyandığında muhakkak aynaya bakar ve kendi güzelliği için bir şeyler yapar. Her normal günde bile. Ama o öyle bir özel gün ki yani hayatlarında belki de bir kere yaşayabilecekleri bir gün. En güzel olmak istedikleri gün çok kıymetli. O stresi aşmakta da aslında farklı da bir koçluk tekniği uyguluyor musunuz?
Evet, uyguluyorum. Zaten öncelikle ona değinmek istiyorum. Gelinimin yanına gittiğimde hiçbir zaman evet bunlar benim ürünlerim ve şimdi gözünüzü kapatın ve ben sizin makyajınıza başlıyorum diye makyaja başlamıyorum. Öncelikle yine koçluk yapar gibi kısa bir sohbet ediyoruz. Varsa elindeki istediği fotoğrafları bana gösteriyor. Mesela şu fotoğraftaki gibi bir göz makyajı istiyorum ya da cildimin böyle gözükmesini istiyorum gibi. Önce onları iyice dinliyorum. Zaten karşınızdaki kişiyi çok iyi anladığınızda ona da çok iyi bir şey vermiş oluyorsunuz. Gelinler genelde ne istediğini çok iyi bilerek geliyorlar.
Çok güzel.
Hiç kimse çok abartılı bir makyajla gelin olmak istemiyor. Herkesin söylediği sade ama böyle ışıl ışıl bir cilde sahip olduğum, işte gözlerimin ön planda olduğu ama çok koyu tonların kullanılmadığı bir gelin makyajı istiyorum diyorlar.
Parlamak istiyor değil mi?
Evet, parlamak istiyorlar. Aslında şöyle de istiyorlar. Hem Güzel olalım hem de sanki çok fazla makyajlı da gözükmeyelim.
Yani aslında makyaj yapalım ama öyle bir makyaj yapalım ki yani şöyle söyleyeyim, doğallıktan kaçmasın. Yani doğal bir makyaj olsun ama farklı da olsun ve güzel de olsun. Yani hani aynı olmak istemiyorlar, o net.
Evet.
Yani bir makyaj öncesi ve sonrası ben resimleri gördüğüm zaman bazen gerçekten sosyal medyada şaşırıyorum. Çünkü gerçekten bir yüzün şeklini, birazdan o konuya da gireceğiz. Bir yüzün şeklini makyaj hileleriyle değiştiren kadınları biliyorum. <laughs> Yani bu konuda bize neler söylemek istersiniz? Yani makyaj hileleriyle ilgili konuşalım biraz da.
Evet. Genellikle kadınlar kaşlarının şeklinin bozulmasından ve kaşlarının düşmesinden çok şikayetçiler. Ve ben bu konuda onlara şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Kaşımızı taradığımız fırçaya saç spreyini sıkıp kaşlarınızı o şekilde tarayın ve bırakın. Kuruduktan sonra saç spreyinin zaten sabit tutma özelliği olduğu için kaşlarınız gün boyu o şekilde sabit kalacaktır.
Bunu ben ilk defa öğreniyorum ve muazzam işime yarayacak.
Evet.
Çünkü o konuda da zorlanıyorum açıkçası. Tekrar edelim. Kaş fırçasına sprey sıkıyorsunuz.
Saç spreyini sıkıyorsunuz, kaşlarınızı tarıyorsunuz ve bekliyorsunuz kurumasını.
Aa, çok güzel. Evet.
Eğer çok sıcak bir havaysa, dışarıda çok uzun vakit geçirecekseniz bunu üst üste 2 defa uygulayabilirsiniz.
Harika, harika. Ya o kadar güzel bilgiler aldık ki ve bence hani bu incelikleri konuşmaya program yetmez. Apayrı bir program açılması lazım ki çok daha detaylı anlatın. Çünkü mesela bazı durumlarda da burunun üzerine yapılan fondöten hileleriyle burnun daha küçük, kalkık ya da istenilen gibi görünmesini sağlatan makyajlar da var, değil mi?
Kesinlikle evet. Kontür uygulamalarıyla burunu daha küçük ve kalkık, yanakları daha ince, yüzü daha V gösterebiliyoruz.
Evet. Evet. Evet, elmacık kemiklerini ön plana alabiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle bu şekilde.
Çok güzel. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, bize ayrılan süre maalesef burada bitti. Ama ben çok şanslıyım. Şimdi programdan sonra sevgili Özlem Hanım'la ben uzun uzadıya sohbet edeceğim. <laughs> Ve bu benim çok hoşuma gidecek. Çok güzel bilgiler verdi çünkü. Katılımınız için size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, önümüzdeki hafta Güçlü Kadınlar programında tekrar farklı mesleklerden başarılı kadınlarla bir arada olmak üzere. Hoşça kalın diyorum.